Arkadaşlar, DÜMENDEN Royale'in yeni bölümüne karşınızdayım. Beyler biliyorum yaklaşık 3 gün oldu ve 3 gün bizim için uzun bir süre. Ya bu aralar gerçekten mentalim bozuktu ve saati görüyorsunuz 3. Hani nasıl desem, bugün sabah 8'de kalktım. Uyku düzenimi hallettim bu süreçte. İşte canım biraz sıkkındı, onu ilerleyen süreçlerde anlatırım. Klana bu arada gelin. Yavaş yavaş doluyor beyler. Hani klanımız bu R3TR0 Klan. Burayı direkt aratın, şey yapın. Gerçekten özür dilerim açıkçası. Yani içeriksiz bıraktığım için. Bir 3 gün falan hiçbir şey çekemedim. Bugün beyler farklı bir içerik yapacağım. Kanka bir dur ya. Of, 480 lira veremem şu an yani, kusura bakma. Beyler farklı bir içerik yapacağız. Kupayı zaten kasacağız. Daha 23 gün var. Çok rahat kasarız dünya sıralamasını. Bir dev sandığımız var. Onu açalım dümenden. Hiç de bir şey çıkmadı. Bir cacık çıkmadı. Beyler bugün etkinlik geldi. Elektro Ejder Evrim Mücadelesi diye. Bence kart harika. Bir 3 tane maç attım. 3'ünü de kazandım. Ya ilk 3 maçı geçtim ki. Rakipler kolay geliyor biraz. Hani kolay rakipleri şey yapalım. Direkt bırakalım diye. Void alacağım. Çarpma tomruk derken tomruk alacağım. Elektro Ejder. Emin değilim, binici alacağım ya. Çünkü bu adamın bombacısı var yani. Domuzcuklar hiçbir işe yaramaz. Bu etkinliği yapacağız beyler. Daha önceki videolarda hiç etkinlik oynamamıştım ve birkaç arkadaş demişti oyna falan diye. Onu oynayacağız. İlk 3 maçı da dediğim gibi geçtim. Çok sıkıcı olmasın diye. Biniciyle başlayacağım. Bakalım ne atacak. Tamam, güzel. Kanka sakin. <laughs> Hocam sakin ya. Reis. O kanka sen ne yapıyorsun ya? Bir tomruk atalım. Yani adam Allah ne varsa şey yapıyor. Oynuyor yani. Herifte hiç acıma duygusu yok. Kanka sakin ya. Reis. Beyler enerjiyim bu arada. Farkında olduğunuz gibi. Geri döndük. Çarpmaya attı. Ölmedik beyler. Cidden geri döndük sadece. Bundan sonra devamlı videolar gelecek ve bunun için, bu video için gerçekten özel bir like alabilir miyim? Hani gerçekten bu algoritma konusunda çok yardımcı olacak. Çünkü 2 gün falan yoktum. Hani o yüzden cezayı bize kesmesin beyler YouTube. O yüzden like atıp yorum yaparsanız gerçekten önerilerinizle ilgili hani beni gerçekten harika mutlu edersiniz. Kanka çarpmadan yapsaydık var ya harika olacaktı. Ama oğlum vurma be. Ha tamam. Gerçekten beyler vurma, nice. Bir şey diyeyim mi? Oğlum o kadar tüm maçları kazandım. Videoya bir geldim.
Karşıma iyi bir rakip geldi. Zaten bunun için aslında ilk 3 maçı şey yapmıştım. Neyse. Ya bir de şöyle, bu etkinliğin kötü yanı şu, gerçekten destler çok anti gelebiliyor beyler bazen. Ya anti geldiği zaman da iyi bayramlar yani, geçmiş olsun, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ya tersten gitmeyi deneyebilirim. Kanka sen de bir şey at artık ya. Hiçbir şey atmadım be gülüm. Hah. Tomruk şöyle atacağım. Pek de vuramadı açıkçası o kadar. Nice. Kanka yapma onu, yapma be. O ne oğlum, o nasıl menzil ya? Yıldırım has. Hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. Void'u atacağım. Hadi kanka öl artık. İkisinin de canı sıfır ya. Fena kolpa oldu bu. Ya adamın yıldırımları var. Bunu atmam gerekiyor. Ya gerçekten videoya girer girmez kaybetmemiz de harbi çok kolpa oldu ama sıkıntı yok yani. Daha hiç bir sürü mağlubiyet hakkımız var bizim. Bir şey değil mi? Buradan gitsek bir cacık olur mu? Ne diyorsunuz beyler? Hiçbir cacık olmaz dediğinizi duyar gibiyim şu an. E işte bir sikim olmadı bu arada. Neyse, nice. Evet. İlk videonun ilk başının gerçekten bozgun olması biraz koparttı beni. Tamam, sakin olalım beyler. Bir video, bir ilk maç cenabetliği diyelim biz buna. Ya görün diye de elektro ejderi alıyorum. Normalde burada ben fıçının evrimlisini daha çok beğeniyorum ama kanka dondurmayı almayacağım. Risk attık ama balıkçı alacağım. Belki çok büyük bir birimi vardır. Balonu tut oğlum. Balon dondurma da yapmasın be ya. Ne diyorsunuz? Balonu alayım ben ya. Balonu belki savunamaz. Köstebeği falan atabilir belki balona, bilmiyorum. Kardeşimiz Simonero. Bir şey değil mi bak? Havaya vuran kartı çok az olabilir. Buz büyücüsünü falan da bize vermiş çünkü. Kanka sakin bir dur be. Hayda gülüm dur. Lan. Lan. Hayda. Şaka gibisin be oğlum ya. Buz büyücüsü nasıl orada öldüremiyor? Ben direkt balon atacağım bu arada, merak ettim. Hatta iskelet fıçsın, çok kötü attım ama ya. Bir kar topu. Bir tane vur kank. Lan bir tane vur. Abi vuramadı ya.
Buz büyücüsün... Abi bir dakika. Buz büyücüsünün alanı genişletilmiş. Aga kabus gibi ya beyler. Vallahi kabus gibi. Ne oluyor bize? Allah, ama ben bu maçı vermem. Yani adam counter manter umurumda değil yani. Ben bu maçı vermem aga. Bizim de var ya yer kartımız hiç yok. <laughs> Hepsi hava kartı bu arada ya. Kanka nasıl oluyor baksana. Bir tane yer kartı yok yani. O onu görmez değil mi lan? Ben bir kar topu atacağım. Vur kanka bir tane daha. Adamsın sen be. Çok güzel gittik beyler orada. Kuleyi güzel aldık. Şimdi 2x'te pardon 2x'te diyorum. İlk kuleden sonra iki destelerinde bence dezavantajı var. Bence biz daha dezavantajlıyız. Çünkü balonu ulaştırmak artık daha da zor olacak. Artık elektro ejderi atalım ya. Savunabilir mi yani elektro ejder orayı? Dümenden savunduğu gibi ama dümen savunması. Kötü attık balonu. Bok gibi attık. Kanka yani senin de var ya. Buz büyücüsünü direkt atacağım. Yalnız bir şey değil mi? Çok iyi vuruyoruz. Adamın havaya hiçbir şey yok oğlum. Vallahi diyorum adamın havaya hiçbir şey yok bak. Güzel. Maçı aldık ya. Adamın havaya hiçbir şey yok. Fıçıyı da at. Fıçı ittir onu oğlum. Bir kar topu. Nice. Kanka yanlış yaptım ya. Lan gitti ona döndü ya. Yanlış yaptım var ya orada. Çok büyük yanlış yaptım. Ama NT Kanks diyelim biz buna. Bir tane kar topu hemen. Maçı aldık bu arada ya. Sıkıntı yok. Roket kaç vuruyor? 371 vuruyor. Kanka. Onlar çok sökmez gibi, ne diyorsun ya? Şöyle bir... Adam şey zannetti. Sürekli atak yaparsa kazanabileceğine falan dondurması var. Dikkat. Nice nice. Kanka buz büyücüsü arkadan vuruyor sanki, ne diyorsun? Beyler bir tane maç gerçekten şanssızlığımıza verin. Deste gerçekten çok kötü geldi ama 4'e 1 gidiyoruz. Muhtemelen mücadeleyi tamamlayacağız bir aksilik olmazsa.
Madenci alacağım ya. Dev Goblin'i ben nedense çok beğenemiyorum. Yani bilmiyorum. Bir düşmanlığım var yani hafiften. Roket alacağım çünkü niye olmasın? Kasırga alacağım. Hadi bakalım. Yani bok gibi kartlar <laughs> seçtiğimi düşünüyorum ama yine de alabileceğimize de inanıyorum. İnanmıyor değilim. Kankam seç işte. Yani ne son saniyesi? E-spor maçı mı kanka bu yani? Neyin tribine giriyorsun? Her türlü yeneceğiz seni işte yani. Agresif bir başlangıç yapalım mı beyler? Ne diyorsunuz? Oo, çok kötü. Nice. Kanka senin şifacın varsa bizim de şifa ruhumuz vardır. Oğlum ejderi bana veriyorsunuz da bence çok mantıksız bir şey bu yaptınız. Gerçekten diyorum bak. Harbi mantıksız yani. Madenci atacağım. Kanka bir şey diyeyim mi? Ben direkt şey yaparım bu arada ya. Uçan makine atarım yani, affetmem. İyileşsin. Nice. Güzel. Harika beyler. Keşke biz de şu malum kuleyi alsaydık ya. Niye onu almadık ki? Bence gidip onu alalım biz beyler. Kuleyi hemen onunla değiştirelim. Çünkü gerçekten dezavantajlı oluyoruz. Baksana oğlum çok OP bu kule ya. Her şeyi yok ediyor. Bir tanklara karşı kötü yani. Menzili de o kadar düşük ki bu arada elektrojlerin. Hani gerçekten menzili çok az yani. Sanki yakın dövüş şeyi gibi. Kasırgayla bir şey yapabilirdik aslında. Kabul ediyorum ama. Öyle bir iyileştirici ruh. Oo, iyi bayramlar. <laughs> Onu da yanlış yaptık. Beyler sakin, anladık tamam ya. En iyi sensin kanka, okey. En iyi sensin. En iyi sensin hocam, tamam sakin ha. Aferin kanka. Beyler gerçekten adamın kulesi bir bizi zorluyor var ya yani. Hani hava saldırısı gitsek diyorum. Kanka oğlum gerçekten elektroya bakar mısınız beyler? Adamın canı yok ya. Lan var ya harbi senin elektro gibi ben.
Allah Allah. Vallahi yeter ettim be kanka ya. Yani var ya beyler, adamın destesi o kadar irite edici bir deste ki. Beyler kule dife gittik ya. Kule var ya benim kartların hepsini gitmeden öldürdü. Hemen kuleyi değişmemiz lazım. Yok. Fena kule dif yedik biz. Yok aga. Beyler bundan sonra ben tryhard oynarım yani. Affetmem. Kimse kusura bakmasın. Kuleyi de değiştiriyorum kanka. Şunu hemen kullan diyorum. Yok. Bunu kullan. Nice. Hemen git abi. Bundan sonra yenilmeyeceğiz. 8 maç boyunca yenilmeyeceğiz bu arada. Çünkü yenilirsek patlarız. Bunu alacağım. Oku mu alsak ne diyorsunuz ya? Bunu alacağım. 2 iksir. Avcı alacağım. Nice. Hadi bakalım beyler ne yapacağız? Tamam. Harika. <laughs> Çok kötü ama olsun. Sağlık olsun diyelim. Çok gereksiz bir hamle. Adamın bize var ya tazı verdiğine öyle bir pişman edeceğiz ki herifi. Öyle bir pişman edeceğiz ki beyler. Bu maçı bakın şuradan söylüyorum. Bu maçı kazandık. Abi nasıl kazandın? Nereden biliyorsun falan filan demeyin aga. Bu maçı kazandık. Ben size o kadar söyleyeyim. Niye olduğunu görürsünüz. Niye olduğunu göreceğiniz. 2x'e kadar çok bir şey yapamayacağız bu arada. Kanka hayvan mısın? Abi nasıl görüyorsun onu kankam? Güzel kardeşim benim. Benim sevimli kardeşim. Onu nasıl gördün? Sadece soruyorum ya. Yanlış anlamaz mısın yani? Hani soruyorum oğlum, bir şey yapmıyorum. Yani nasıl avcıya vurabiliyorsun orada? Onu bir anlayabilirsem hoş olacak. Ya benim kulelerim niye değişmedi ya? Ya biz maçı bu arada yine alacağız. Orada zaten sıkıntı yok da. Tamam. Kanka ben anlamadım. Bu adamın nasıl bir oyun tarzı, oyun stili olduğunu gerçekten anlayamadım bu arada. Elektro ejderi koyacağım.
Vur kanka, vur vur. Vur yarasın vur. Vur oğlum, vur vur vur. Ne olacak, vur. Bedava vurmak. Vur, bir şey olmaz. Aynen kanka, dondur. Oku bekletiyor. Vur oğlum, bir şey olmaz. Bedava vur. Size demiştim değil mi beyler? <laughs> İşte buna güvenmiştim. Kombomuz çok güçlüydü çünkü. Yani adam istediği kadar dondurma, oduncu, öfke falan yapsın, bir cacık olmazdı. Güzel ödüller veriyor bu arada. Şaka maka 7200 oldu yani. Dükkandan yine bir evrimli bir şey alalım. Şu evrim ucubesini yine bir alalım biz. İşe yarıyor çünkü. Battle'dan da altın aldık. 13K altın, güzel, nice. Allah bereket versin diyelim. Buradan yine biz bir evrimli şeyi kullanalım. Neredeydi o evrim şeyi? Ha, bu. Hacı evrimi ben en yakın şövalye varmış. Yani şövalyeye bastıydım. Evrimli şövalye iş yapabilir mi? Yapabilir. Çarpma da OP bence. Ya mega şövalye zaten çok OP. Ama en yakında bu ya. Şövalyeye vereyim bari. Hani şövalyeye verirsem en azından kullanırım. O mantık. Beyler bugünkü video bu kadardı. Şöyle bu etkinliği biz bitireceğiz. Hatta ben şey yaparım. 8, 9, 10 galibiyete kadar gelirim. Elenmeden. Çünkü ya video dışında daha tryhard oynarım. Elektro Ejder'in evrimi hakkındaki görüşüm şu: bence çok OP. Gerçekten OP. Ama desteğe, yıldırım, roket falan rakibe gelirse ki MT'de bence bu kartlar girecek bu kartı durdurabilmek için ve siz de alın. Kart bir şey yapamıyor. Çünkü beyler 5 iksir. Yani iksiri çok fazla. E sen buna yıldırım tek atıyor. Roket tek atıyor. Şu hiçlik denen büyü 3 iksire canını bitiriyor neredeyse. Ya o yüzden hani bu kartları kullanın ama eğer rakipte yoksa gerçekten kart fena güçlü. Elektro Ejder'in evrimi. Beyler video bu kadardı. Gerçekten bu video özellikle diğer videolarda bu kadar üstüne basarak söylemedim ama gerçekten like atmanız beni çok mutlu eder. Çünkü hani algoritma 2-3 gün sırf video çekemedim diye bundan sonra full düzenli gelecek. Her gün bir ya da iki tane video gelecek. Atamadım diye sıkıntı yaratıyor.
Yani bu video beğenilerinizi eksik etmeyin. Eğer önerileriniz, şikayetleriniz, abi şu modu oyna, şu desteği oyna, kupa kasmaya devam, kraliyette zaten kupa kasacağız bu arada. Bu sezon nihaiye çıkacağız, sıralamaya gireceğiz. Orada hiçbir sıkıntı yok. Ama şu, abi ustaya kadar şu desteğiyle çık falan, yani şuraya kadar. O destelerinizi yazın. Klana gelmek isteyen arkadaşlara herkese bekliyorum. Klan savaşı yapacağız beraber. Son birkaç lider yardımcısı kontenjanı kaldı. Hani onu söyleyeyim. Lider yardımcısı olmak istiyorsanız da hani şimdiden gelin yani. İlk gelen birkaç kişiyi daha yapacağım çünkü ondan sonra büyük diye gidecek. Ondan sonra ama tabii adaletli olması için performansa göre vereceğim. Klan savaşlarına katılma, aktiflik durumu vesaire. Ve beyler kanala abone olmayı gerçekten unutmayın. Benim için çok önemli bir şey. Kanalın gelişmesi, sizlere daha fazla video çekme motivasyonu. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız video gelir gelmez haber alırsınız. Sizleri çok seviyorum. Benle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bay bay.